Önce insanızla karşınızdayız efendim. Programı hazırlayıp sunan bendeniz Halil Yıldırım. Yol hepimizin seferber olduğu bir süreç aslında ve yola revan olan insana da yolcu deniyor. Gittiğiniz yer, menzile ulaşmak için gösterdiğiniz çaba sizin yol ve yolculuk arasındaki münasebetinize bağlı. Hangi yolun yolcususunuz? Sefer nereye? Bu tercih çoğu kere yolcuya ait. Bu hafta bunu konuşalım dedik. Kıymetli hocam Profesör Doktor Celal Türer'i davet ettik. Kendisi Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe Tarihi Anabilim Dalı öğretim üyesi. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Hoş bulduk.
Bir seferdeyiz aslında. Gerçi bu sefer burada başlamadı. Elest bezminde verdiğimiz sözün iz düşümlerini yaşıyoruz ve burada da bitmeyecek. Bir kabir alemi, bir berzah alemi ve ebediyete giden bir yolun yolcusuyuz. Bu kadar yol yolcuya ne getirir?
Kemalat getirir, deneyimleme şansı getirir. Hepsinden öte var olma biçimimizi, varoluşları çeşitlendirir. Genelde düşünce değişimi algılayamıyor. Mesela Yunan tipi düşünceyi anlamamıza sebep olan mekan duygusudur. Hayatın zıtlıklar üzerinden gittiğini, süre geldiğini kabul edersek ya sabitliği seçerek varoluşu anlamanız lazım ya da değişimi seçerek, Herakleitos gibi. Antik Yunan sabitliği seçmiştir. Neden diye sorarsanız çok basit. Değişen içinde değişenin arkasında duranı görebilmek bir sezme işidir. Sezgiyle gerçekleşir. Yani akıl bu değişim içinde sabit bir nokta bulamadığı için anlama sıkıntısı yaşar. O yüzden insan düşüncesi genelde mekana bağlı anlamayı, mekanı esas alarak var olanı anlamayı tercih etmiştir. Oysa kadim dinler, büyük öğretilerin hepsi değişimi esas almışlardır. Neden değişimi esas almışlardır? Çünkü süreci devamlı bize hatırlatırlar. İşte o yüzden de dinler hayatı, varoluşu yolculuk olarak ifade etmişlerdir. Bu yolculuk dinlerin kökenlerinde mevcuttur. Söz gelimi din kelimesi, şeriat kelimesi, mezhep kelimesi, tarikat kelimesi, menzil kelimesi hep yol ve yolculuğa delalet eden ana yol, tali yol, gidilecek yol, mezhep mesela gidilecek yoldur. Dolayısıyla varoluşun aslında bir yolculuk olduğunu varsayarlar. Ama bu yolculuk Tıpkı hayatın kendisi gibi yolculardan beslenen, yolcuları üreten ve yolu ortaya koyan bir var olma biçimidir. Söz gelimi Hazreti Peygamber'in kün fid dünya ke'abiri sebil fehvası, yani ifadesi, dünyada sanki konaklayıp göçecek bir yolcu gibi ol ifadesi aslında kozmik var olma biçiminin bir yolculuk olduğunu ortaya koyar. Yoldan geldik, yoldayız, yine yola gideceğiz. Nereden geldiğimiz meselesi bize mebde olarak bütün felsefenin, dinin, bilimin ve sanatın ufuku olarak görülüyor ve nereye gideceğimiz, meat dediğimiz, yani öldükten sonra nereye gideceğimiz yine aynı unsurlar tarafından araştırılmaya çalışılıyor. Din bu anlamda bize mebde ve mead arasındaki meaş dediğimiz, yani bu hayatı nasıl yaşayacağımızla ilgili bir vizyon, bir görüş oluşturuyor. Yani yolcu gibi ol. Dolayısıyla elbette.
Projektör tutuyor.
Niye? Çünkü yolculuğumuz devam ediyor. Peki bu yolculuğun amacı nedir diye sorulduğunda sizin başlangıçta sorunuza cevap olarak kemalattır. Yol başlangıçta sanki önümüzde var olan bir mekan gibi aklımıza gelir. Aslında hayat yolculuğu her daim kendimizden başlayan ve kendimize vardığımız yol bir yere gitmiyor aslında. Bir şairin harika bir ifadesi var. Yol bir yere gitmez, o bir durma biçimidir. Yol bir yere gitmez, o bir susma biçimidir. Yaşamak hızla ölme biçimidir ifadesi.
Hocam bir çember farz ettim şu anda. Çemberin başında başladığınız yolculuk uzunca bir süre devam ediyor. Gerçekten iyi bir yol aldığınızı zannediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki çemberin sonu geldiğiniz başlangıç.
Kendimizden başlıyoruz, yine kendimize varıyoruz. O yüzden bütün yolculuklar aslında kemalata yolculuktur. Kendimize yolculuktur.
O daireyi tamamlamak adına bir yolculuk mu?
Çok doğru. Mihrican Özelsel'in harika bir kitabı vardır. Kabe'ye değil kalbe yolculuk der. Fiziksel anlamda bir mekan kat ediyormuş gibi oluruz ama Kabe'de aslında kendimize yolculuk yaparız. Kalbimize, derinliklerimize yola revan oluruz. O yüzden de yol dediğimizde fiziksel yolculuklardan çok aslında deruni olan içsel yolculuklarımız akla gelmesi lazım. Bu zaten hayatın içinde insanlar belli bir yaşa, kemalata geldikleri zaman aslında yaptıkları yolculukların bizatihi kendilerine, kendi içlerine doğru olduğunu fark ediyorlar.
Yani dönüp dolaşıp yine kendinize varıyorsunuz. Mesela gençler kızıyorlar, diyorlar ki ben şuraya gidersem unutacağım. İstediğiniz kadar yolculuk yapın. Düşüncelerinizde, anılarınızda, hatıralarınızda, acılarınızda beraberinde taşıyorsunuz. Dolayısıyla fiziksel anlamda bir mekan kat etseniz bile aslında düşüncelerinizi getiriyorsunuz oraya. O yüzden de aslında bütün yolculukların içimize yolculuk olduğunun farkına varmak lazım. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Hangi kemalat derecesinden nereye gidiyoruz? O yüzden dinin bize nefis mertebeleri dediğimiz o mertebeleri sunması, aslında yolculuğumuzun var olma biçimini yansıtması, bu varoluş içindeki güzellikleri tadabilmemiz, alabilmemiz, o beraberlikleri yaşayabilmemizin asıl meselenin içimizle alakalı olduğunu gösteriyor. O yüzden de İslam'ın batınını arayan tasavvuf yolu her daim bizi bizimle tanıştırmak, yani kendimizle tanıştırmak istiyor. İçimize doğru yolculuk yaptığımızda aslında o içimizde var olanın dışımızdakini de yansıttığını görürsünüz. Bir örnekle ifade edeyim. Mesela insan düşünceleri nasıl ortaya çıkar? Düşünce dışarıda mıdır? Hayır, içimizdedir. Dışarıdaki varlıklarla içerideki düşüncenin aynı kategoride olduğunu varsaydıkları için bir şeyi bilmenin aslında içimizi bilmek olduğunu varsaymışlardır. O yüzden de daha açık bir ifadeyle söylüyorum. Bir şeyi bilmek, bir şeyi görmek, bir şeye bakmak aslında benim ona nasıl baktığımı fark etmek anlamındadır. Mesela Ankara dağınıktır dediğimde aslında Ankara'nın bizatihi dağınık olduğunu söylemem. Benim Ankara'ya nasıl baktığımı söylerim. O yüzden de varoluş aslında içimize döndüğümüzde içimizde gördüğümüzdür, ruhumuzdur. Mesela şehri anlatırken çok sevdiğim bir ifadedir. Şehir ruhumuzu yansıtır. Biz içimizdekini dışa yansıtırız. Mesela karmaşıksa aslında içimizin karmaşıklığıdır dışa yansıyan. Bu yüzden de bütün yolculukların aslında kemalata yolculuk, olgunlaşma, insanın bu hayat içinde kendisiyle tanışma olduğunu görmemiz lazım.
Peki hocam, elinize bir yol haritanız yok. Nereye gideceğiniz belli değil. Revan olmuşsunuz bir yola. Hep sürprizler, hep doğaçlamalarla karşılaşıyorsunuz. Bundan nasıl bir verim alınabilir ki hocam?
Yine bir filmle anlatmaya çalışayım. Baba Ali diye İran yapımı bir film vardır. Orada yaşlı bilge kişi torunuyla yolculuk yapıyor. Çölde yolculuk yapıyor. Yolunu nereden biliyorsun? İçinde iman taşıyan insanlar nereye gittiklerini bilirler.
Dolayısıyla hayatı da bir çöl gibi düşünürsek,
Burada imanı ne olarak kullandınız hocam? Bir şeye inanmak mı?
tabiri caizse şöyle ifade edeyim.
Bir şeye bağlanmak anlamında mı?
Mebde ile meat arasındaki farkı kapatmak. Yani yol zaten evveli ahirle, başı sonla birleştiren bir husustur. Yol dediğimiz şey odur. Dolayısıyla önceyi sonla birleştirdiğiniz andan itibaren nereye gideceğinizi bilirsiniz. Yolda kaybolabilirsiniz, yolda yol kazası olabilir, fark etmez ama nereye gideceğinizi bilirsiniz. O yüzden de İslam ya da vahiy dediğimiz hadise bize mebde ile meat arasındaki yolun nasıl kat edilmesi gerektiğini ifade ediyor. İnsanı kamil olma biçimiyle, o durma biçimi dediğimiz insanca, yine Nietzsche'nin ifadesiyle daha insanca olduğumuz andan itibaren o yol zaten bir şekilde kat ediliyor. Yol fiziksel anlamda gidilen değil, sizin bu dünyada alabileceklerinizi, imkanlarınızı geliştirerek kemalata yöneldiğiniz andan itibaren zaten yolun kendisi kat edilmiş oluyor. Yolda kalan, yol bir yere gitmiyor. Yol herhangi bir şekilde tamamlanmıyor. Yani bu yolu tamamlayan hiç kimse yok bu anlamda. O yüzden de biz yola odaklanıyoruz ama esas olan yolcudur.
Evet.
Yolcu yolu kendi üretiyor. Bu yüzden de yolcuya bakmamız lazım. Çünkü yolcu içinde yol gerçekleşiyor. Sizin tarzınız gerçekleşiyor. Yani varoluşunuzu ortaya koyduğunuz andan itibaren yolunuz da belli oluyor. Sizin ortaya koymuş olduğunuz tarz, durma biçiminiz yolunuzu belli ediyor. Bu yüzden de istediğiniz kadar ben bu yolu kat edeceğim. Bu yol, kat edilecek yol sadece kemalattır. İnsanı kamil olabilme arzusu, emelinden başka bir şey değildir. Bu yüzden de din bize bu duyguyu, bu şuuru vermeye çalışıyor.
Evet. Hocam bir Simurg efsanesi vardır.
Evet.
Anka kuşu derler. Bunlar duydukları ve gerçekten dönüşüme açık buldukları bir efsaneye doğru yolculuğa çıkarlar. Gerçekten ciddi yerlerden geçerler. Meğer aslında aradıkları kendileriymiş.
Aynaya bakarlar.
Vardıkları yerde kendilerini bulurlar.
Tabii. Tabii. Bizim düşüncemizde de böyledir. Varoluşla, gerçeklikle karşılaştığımızda kendimizden başka bir şey göremeyiz.
Daha açık bir ifadeyle geçenlerde bir sanat galerisinde harika bir yazı var. Diyor ki, varoluş tezahür eder. Bu tezahürün içinde insan da var olmak ister. Fakat varoluşun tezahürü serttir. İnsan da bu sertliğe karşı iz bırakmak, herhangi bir şekilde dokunmak ister. Ve bu iz aslında bizim varoluştaki dokunuşumuzdan, izimizden başka bir şey değildir. Sanat dediğimiz, din dediğimiz, bilim dediğimiz, felsefe dediğimiz bütün etkinlik biçimleri aslında varoluşa bastığımız damgalar ya da izlerimizden başka bir şey değildir. O yüzden de esas olan varoluşun kendisidir. Ve bu varoluşta bizim ne kadar izimiz, ne kadar o varoluşa etki edişimiz. Bu yüzden de yolcu yoldan daha önemlidir. Biz yolun sanki önemli olduğunu varsayarız. Aslında yolcu önemlidir. Eğer kendi kültürümüz içinde konuşursak, din bize yolculuk yaparken o durma biçimimizi, tavrımızın birkaç hususta özetler. Mesela göçebe olmanın her daim esas olduğunu hatırlatır. Yani yola tabiri caizse affedersiniz kazık çakmayacağız. Yola herhangi bir şekilde çadır kurmayacağız. Çünkü yolcuyuz ve yolumuza devam etmemiz lazım. Bu anlamda göçebeliğimizi hatırlatır. Yoldan geldik, yola revan olduk, yine yol devam edecek. Yani kemalat yolculuğu yine devam edecek. İkincisi, hüznümüzü korumamız gerektiğini söyler. Nedir hüzün? Hüzün melankolik olmak, tabiri caizse acı çekmek anlamı değildir. Yaşanmışlıklar arkasından baktığımızda eksikliklerimizi görmek, yapamadıklarımız hususunda üzülmek anlamında hüzün sahibi olmak. Bu hüzün olumsuz anlamda değil. Yoldan geldiğimiz için Mevlana'nın metaforunu hatırlayın. Ayrılık acısı yaşıyoruz. Çünkü yoldan geldik. Burada o yolculuğun acısını hüzünlü bir şekilde hissetmemiz lazım. Ki zaten bize hüzün yakışır bu anlamda, melali bilmek anlamında. Üçüncüsü, çelebiliğimizi hatırlatır. Başımıza yolda ne gelirse gelsin umutlu olmamız gerektiğini söyler. Umudumuzu kaybetmememiz gerektiğini. Evet, kötülükler olabilir, başımıza hakikaten ummadığımız şeyler gelebilir ama dinin bizatihi kendisi umuttur zaten. O umudu her daim taşımak gerektiğini söyler ve nihayetinde bizim garip olduğumuzu, bu gariplik garibanlık anlamında değil, buraya ait olmadığımızı, yani daha iyiye doğru yolculuk yaptığımızı, Mevlana'yı hatırlarsak, Mevlana bir şiirinde mealen şöyle ifade edeyim. Taştım, Taş olarak yaşadım, sonra öldüm, bir baktım ki bitkiyim. Bitki olarak yaşadım, öldüm, hayvanım. Hayvan olarak yaşadım, öldüm, insanım. Kim korkar ki ölümden? Her defasında yeniden doğuyoruz. Dolayısıyla her doğum, her yolculuk bizi daha da kemale götüren bir yolculuk. Mesela şu an için ifade edelim. Yaşadığımız hayat her türlü kötülüğe rağmen, her türlü olumsuzluğa rağmen çok güzel.
Evet.
Ama ahiret hayatının daha güzel olacağını zaten haber veriyorlar. Dolayısıyla her doğumumuzun, her yolculuğumuzun aslında bizi daha da kemale götürdüğünün farkına varmak lazım.
Hocam, anne karnında bir tekamül oluşuyor ve 9 ay 10 gün tamamlanınca dünyaya gözünüzü açıyorsunuz. Yine dünya ölünceye kadar bir tekamül medresesi adeta. Merak ediyorum, acaba berzah aleminde bu tekamül devam ediyor mu? Ya da esas alemde olan ve gerçekten mükafat ve mücazatın görüldüğü alemde de bu tekamüle kapılar açık mı? Çünkü yolcu dediniz, yolcu ve yol devam ediyorsa buralardaki durum nasıl olacak kıymetli hocam?
Ben sadece bir hadis üzerinden ifade etmeye çalışayım. Sadece tek bir insan tekrar dünyaya gelmek isteyip Allah yolunda ölmeyi, Allah yolunda var olma biçimini tekrar ortaya koymak ister. Şehit.
Evet.
Dolayısıyla ben buradan hareketle aslında orada da tekamülümüzün, çünkü bizim varlık yapımız kulluğa, ibadete, ona yönelmeye, şükretmeye uygun. Dolayısıyla orada da aynı şekilde bir hususun olabileceğini düşünüyorum. Ama bu ahiret hayatının işte mutlu, refah, işte böyle bir cennet hayatı olması düşünülebilir ama şehit bunu istemiyor. Şehit tekrar dünyaya gelip tekrar aynı var olma biçimini, yani Cenab-ı Hak için kendisini kul olma biçiminde göstermeyi ifade ediyor. O yüzden de bu yolculuğun devam edebileceğini düşünebiliriz.
Evet. Hatta insanın kendi ruhunun bir serzenişi, helmin mezit, yok mu daha, yok mu daha, cennete girse dahi herhalde bunun sonu olmadığı için ilahi nihai nokta, rıza ilahinin tezahür edeceği an ve o da zaten namütenahi.
Suluk açısından bakarsak öyle. Allah'ta yolculuk devam eder bu anlamda.
Evet. O da bitmez yine, değil mi?
Elbette bitmemesi gerekir.
Kıymetli hocam, yol hepimizin revan olduğu bir yer dediniz. Yolun sonunda yolun kendisi bir kemalat, bir terbiye, bir tedrisattır dediniz. Peki bu yolun sonunda bizi ne bekliyor?
Kendimizle karşılaşmamız, kendimizle hesaplaşmamız bekliyor. Yani kendimizi daha iyi tanımamız bekliyor. Yani dışarıda başka bir şey olacağını düşünmek bana göre safdilliktir.
Esas bize verilen imkanların ne ölçüde kullanıldığını, bunları ne kadar hakikaten değerli olan uğrunda harcadığımızı hesabını vereceğiz. O yüzden de mesela Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde bize ifade edilen kendi kitabını kendin oku diyecekler. Bu yüzden de aslında biz bize verilen bütün nimetlerin hesabını orada kendimiz göreceğiz. Kendimiz takdir edeceğiz. Zaten o takdiri burada yapabilen insanlar Cenab-ı Hakk'ın ne kadar büyük kudrete sahip olduğunu, varlığın bize bir lütuf olduğunu, hediye olduğunu fark eden insanlardır. O yüzden de yine yol bir yere çıkmayacak, yine kendimize çıkacak. O yüzden de Konfüçyüs'ün sözü aklıma geldi. Ya bir yol bul, ya bir yol aç, ya da yoldan çekil der. O yüzden daima bir yol bulmak, yol açmak gerekir. O yüzden de insanların açtıkları yolların aslında kendi içlerine doğru olduğunu, işte kendimize misafir ettiğimizi başkalarını, başkalarının da bize misafir olduğunu fark ettiğimiz andan itibaren yolu biz hazırlıyoruz.
Evet.
O yüzden de tek yolumuz var, kemalat yolculuğu.
Ve kem alet ile de kemalat olmaz, değil mi?
Gerçekleşmiyor. Yani bugünü anlatacak bir sözle isterseniz bitirelim.
Buyurun hocam.
Necip Fazıl çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki, yola çıktıklarınızla yolda bulduklarınızı değiştirirseniz hem yolunuzu hem dostunuzu kaybedersiniz. O yüzden şu an yaşadığımız durumlara da ithaf olunacak bir husus, yola çıktıklarımızla yolda bulduklarımızı değiştirmemiz lazım. Yani yolu da kaybederiz.
Hocam tasavvufta da tabii o mertebeleri yaşamak ancak hissetmek, yaşayan insanlar için bir gerçeklik ifade ediyor. Ama seyri sülük esnasında bulduklarıyla yetinip yola devam etmekten vazgeçenlerin de böyle bir akıbetleri oluyor. Orada kala kalıyorlar herhalde.
O yüzden eskilerin ifadesi önce refik sonra tariktir.
Evet.
Yolcular daha önceliklidir. Yani yola çıktığımızda refiklerimizi iyi seçmemiz lazım. Çünkü onlarla yolu devam ettirebiliyoruz ve doğru yolda olduğumuzu fark edebiliyoruz.
Bu her hususta geçerli.
Tabii.
Arkadaşlık, evlilik, hayata bakış.
Mesela gençlere iyi arkadaşlıklar kurun deriz. Evlere iyi arkadaş olun ya da karı koca anlamında hayatı birlikte paylaşın. Çünkü yol refikle, yani yolcularla birlikte kat edilebiliyor. Yoksa tek başınıza yolunuzu da kaybediyorsunuz, dostunuzu da kaybediyorsunuz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Profesör Doktor Celal Türer, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe Tarihi Hocası bizimle birlikteydi. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalınız.
Önce insanız.